Evet, size biraz mahallelerimizden bahsetmek istiyorum. Ki bunu benden çok daha iyi anlatacak yüzlerce insan vardır. Özellikle Antakya mahalle kültürü üzerinde çok konuşulması gereken ve miras olarak bırakılması gereken bir kültür. Bizim kapı önü, mahalle önü sohbetlerimiz, çocuk oyunlarımız, komşuluklarımız, kabı ayrı olanın tadı da ayrı olur denen o pişen yemeğin komşuya ikram edilmesi, rezidanslarda, apartmanlarda olmayan o komşulukların, teravih namazlarına beraber gitmelerin, bazen kadınların bir evde beraber kılmasının, çocukların dışarıda altın kafa oynamasının, horoz oynamasının, uzun eşek oynamasının apayrı bir yeri vardır bizim mahalle kültürümüzde. Gitgide bunların yerini, evet, binalaşma ve çocuklarımızın, gençlerimizin artık kendini bilgisayar oyunlarına vermesiyle beraber bir kayboluş, bir eksilme, erozyon yaşadık ama hala mahallelerin çoğunda oyunlar oynanmaya devam ediyordu. Bilyeler, yani biz misket değil de gülle deriz yani, gülleler. Ondan sonra topaç. Aklınızın aldığı alamadığı bir sürü oyunumuz vardı. Ve mahallelerimizin önünde çocukların meyve koparabileceği ağaçlar vardı. Her mahallenin bahçesi olurdu. Yani şöyle söyleyeyim size, apartmanların da bahçeli evlerinde hepsinin önünde meyve ağaçları olurdu genel itibariyle. Ve bu meyve ağaçları bütün mahallenin istifadesine sunulurdu eğer sahibi çok <laughs> cimri bir adam değilse. Eğer öyle bir adamsa çocuklar birbirlerini uyarmak için sahibisi kulak diye bağırırlardı. Bir top almak çoğu zaman çok zordu. Topu olanın sözü vardı. O konuşurdu, o takımı kurardı, istediğini alırdı, istemediğini almazdı. Küçük şeylerle mutlu olurduk biz. Mutlu olmayı bilirdik.
Bir gece ne bahçelerimiz kaldı, ne o bahçelerin önünde olduğu evler, apartmanlar, sıcak yuvalarımız, yataklarımız, mutfağımız, hiçbir şeyimiz kalmadı. Kimi dostlarımız şunu söyledi, bir kaşık bile alamadım dedi. Düşünebiliyor musunuz? Siz evinizden fotoğrafı alamıyorsunuz. Ya da fotoğraftan kastım şu, geçmişinize dair hiçbir şey alamıyorsunuz. Sadece hayalinizdeki olanlarla yetinmek zorundasınız. Torunlarınıza ya da çocuklarınıza herhangi bir şey aktarabilme şansınız yok. Söylediklerinizin haricinde. Eğer dijitalde, telefonunuzda ya da cloud sistemlerinizde varsa oradan aktarabilirsiniz. Bir gecede o şehirle olan bağlarınız ciddi anlamda kopuyor. Önce ilk 3 gün bir daha bu şehre dönmem diyorsunuz. Sonra yavaş yavaş birkaç hafta geçtikten sonra bu şehrin ne suçu var ki diyoruz. Üzerine bina yapan insanların ve bu binaların yapılmasına izin veren otoritelerin yaptığı yanlışlardan başka ne suçu olabilir ki bir şehrin? Evet, yüzlerce yıldır ayakta olan ağaçlar var. Hiçbirine bir şey olmuyor. Ama biz insanların yaptığı koca koca binalar, övünerek yaptığımız binalar yerle bir oluyor. O gece Allah patronun kim olduğunu bize gösterdi. Ne o yanına yaklaşılmayan, son model arabalarıyla gezen müteahhitler, ne onlarca evi olan zenginler, ne de yeryüzünde heybetli heybetli yürüyen hiç kimse aslında beraber bir şeylerin götürülemeyeceğini gördü. Öteki dünyaya, ahirete. Bir kaşık bile alamadım diyor. Kaşık, çay kaşığı.
Ve yeniden bir hayat kurmak zorunluluğu. Kimisi buna genç yaşta yakalandı, kimisi orta yaşta yakalandı, kimisi ise hayatının son deminde yakalandı. Hangisi daha zor? Evet, depremin bu acı ve yıkıcı tablosuna hangi yaşlarda yakalanmak daha zor?